Erkek kanalında yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Ben Kemal. Bugün bana Instagram hesabından veya videoların altına yazdığınız yorumlardan çok gördüğüm, üzerinde zaman zamandır, uzun zamandır konuşmak istediğim bir konu hakkında sohbet edeceğiz. Bu konu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu konunun aslında ana başlığı şu. Çok soğudum, hayattan çok sıkıldım, sabah kalkmak istemiyorum, akşam yatmak istemiyorum, insanlarla görüşmek istemiyorum, sınavlar üstüme üstüme geliyor, annemlerle anlaşamıyorum. Genel olarak bir daralma, bir sıkılma, bir hiçbir şey yapmak istememe hali. Hepinizde var. Hepimizde zaman zaman olan bir şey. Çok normal. Sakın bu durumda Allah'ım depresyona mı giriyorum, çok mu kötü bir hayatım var, ölecek miyim, bitecek miyim ben diye karamsarlığa sakın kapılmayın. Bu hepimizin hayatında belli zamanlarda, belli zaman aralıklarında olan çok normal sıkıntı anları veya durumları olabilir. Bunun farklı farklı sebepleri var. Bir tanesi gerçekten sınav zamanlarında gerçekten yapmak istemediğiniz, çalışmak istemediğiniz bir dersi çalışmak zorunda kaldığınız zaman ya da alacağınız kötü notların etkisinde olan ben ne yapacağım Allah'ım bittim falan gibi modlara girebilirsiniz. Mevsim değişikliği bunun bir sebebi olabilir. Ben mesela yaşıyordum mevsim değişikliği zamanında işte bahardan yaza geçerken, yazdan sonbahara geçerken iç sıkıntısı, bir şey yapmak istememe durumları olabiliyordu. Ailesiyle sıkıntı yaşayan arkadaşlarım, dostlarım olabilir. Annesiyle babasıyla arası kötü olan arkadaşlarım, dostlarım olabilir. Annesi babası olmayan arkadaşlarım, dostlarım, onların yükünü omuzlarına hayatları boyunca veya belli bir süredir almış olabilirler. Bunların zaman içerisinde getirdiği bazı sıkıntılar, bazı sorumluluklar ne yazık ki hayatın içerisinde bizi bazı böyle iç daralmalarına ne yazık ki itebiliyor. Özellikle içinde bulunduğumuz mevsim, bahar mevsimi tam böyle kış mı, yaz mı, yağmur mu yağacak, güneş mi açacak belli olmayan bir mevsim olduğu için de belirsizliğin her türlüsünün yaptığı gibi havanın da bizi bir şekilde mutsuz edebileceği gerçeğini cebimizde tutmamız gerekiyor. Bütün sorunların kaynağı siz değilsiniz. Öncelikle bunu bir anlayalım, bunu bir kavrayalım. Çünkü şöyle şeyler görüyorum. Allah'ım ne kadar şanssız bir adamım. Allah'ım hiçbir kız mı beni sevmeyecek? Hiçbir adam mı bana bakmayacak? Herkesin sevgilisi var, herkesin arkadaşı var. Abi bu öyle bir şey değil. Herkes senin yaşadığın bu sıkıntılardan, bu bunalımlardan, bu buhranlardan geçiyor. Ben de geçtim. Benim geçtiğim zamanları birazcık aktarayım. Deneyimlerimden bahsedeyim size. Mesela lise zamanında matematik zekası çok yüksek olmayan bir öğrenciydim ve matematikten kalmak üzereydim. Ve sürekli üstüme geliyordu sınavlar. Yataktan kalkmak istemiyordum. Etraftaki arkadaşlarımla görüşmek istemiyordum. Okula gitmek, o insanları görmek istemiyordum. Belli bir zaman geldi. Herkes işte üniversitede okumaya başladık vesaire falan filan. Burada yalnız kaldım. İstanbul'da ailemle yaşadığım bazı küçük sıkıntıları kendime çok büyükmüş gibi lanse ettim, yansıttım. Onların sıkıntısını üstüme almaya başladım. Kimi zaman iyi arkadaş gruplarına giremediğimi hissettim.
Beni dışladıklarını hissettiğim oldu. Ve dedim ki Allah'ım o arkadaş gruplarına girmem ne kadar tatlı çocuklar, ne kadar... Sonra girdim, anladım ki aslında öyle bir şey değil o. Ortamı güzelleştiren veya güzelleştirmeyen sizsiniz. Siz kendinizsiniz. O yüzden o dışarıdan gördüğünüz o çok gülen, çok eğlenen arkadaş grupları yapmacık olabilir. O çok beğendiğiniz arabayı aldığınız zaman o arabanın için çok mutlu olmayabilirsiniz. Mutluluğun asıl kaynağı kendi içiniz sizsiniz arkadaşlar. Beyniniz yani. Bunu fark ettikten sonra hayat, emin olun, çok daha yokuş aşağı, çok daha güzel bir şekilde. Yokuş aşağı yanlış anlamayın lütfen. Kolay bir şekilde akıp gidiyor zaten. İş değiştirdiğim zamanlarda. Bir işte arkadaş çevresi, iş çevresi, iş arkadaş çevresi çok iyi bir şekilde 4-5 sene geçirdiğin zaman, bu 1-2 senede bile bazen çok iyi bir yere gelebiliyor. Oradan ayrılıp başka bir işe geçtiğin zaman o iş yerindeki statünü kaybettiğini, oradaki popülaritenden vazgeçtiğini, yeni iş yerindeki, yeni okuldaki, yeni taşındığın ev ortamında, sitedeki insanların seni kabul etmesi için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Kendin gibi olmuyorsun bazen. Ve bu sana sıkıntı verebiliyor. Ben bunu yaşadım. Yazlığa gittiğimizde, ilk yazlığa taşındığımızda İzmir'deki o popüler sitedeki çocuk Kemal gitti. Yazlıkta kimse onu tanımıyor. Herkese kendini tanıtmaya çalışan bir ergen çıktı ortaya. 13 yaşındaydım. Bisiklet, top oynama, bilmem ne, işte kızlarla muhabbet, arkadaşlar seçme falan. Saçma sapan bir dönemdi ve gerçekten kendimi depresyonda hissettim. Çok zordu. İş hayatında da aynı şeyleri yaşadım. Kurumsal hayatta farklı şirketlere geçerken, farklı departmanları arasında geçerken de ortamım değiştiği zaman da aynı bunalımları yaşadım. Peki bu dönemdeki yataktan kalkmak istememe, insanlarla konuşmak istememe durumlarından nasıl baş edebiliriz? 1. Öncelikle bu sıkıntılar, bu buhranlar geldiği zaman önce bir durun. Derin nefes alın. Derin nefes aldığınız zaman yaşadığınızı hissedeceksiniz. Çünkü şöyle bir gerçek var. Kaç milyar spermin içinden çıkıp şanslı çocuk oldunuz biliyor musunuz? Şansınız belki de milyarda birdi hayata gelme şansınız. Ve siz bu yüzden şanslısınız aslında. O şansı daha doğarken elde etmişsiniz. Aman ben çok şanssızım falan diye bir şey yok. Sen o kadar şanslısın ki milyarlarca kardeşini geçip hayata geldin. Hayata tutundun. Çok değerli bir şey. O yüzden öncelikle bir, çok daraldığın zaman derin derin nefes al ve iyi ki hayattayım de. 2. Sevdiğin müzikleri dinle. Çok önemli bir şey. Özellikle sabahları ben son zamanlarda şunu yapıyorum. Sabah kalktığın zaman bir tane radyo programı belirle kendine. Sabah çok güzel programlar oluyor. Çok insanın işe gittiği saatler olduğu için bunlar. O radyo programlarını aç.
Yatağının başında birisinin konuşması, bir ses duymak, birilerinin muhabbet ettiğini duymak, güldüğünü duymak, onların muhabbetine kendini kaptırmak kafandaki o kötü bulutları dağıtabiliyor. Özellikle bir de sevdiğin tarz müzikleri çalan bir radyo kanalıysa hem müzik hem o sohbete daldığın zaman hazırlık aşamasında sabah yataktan kalktın, giyindin, duşa girdin, duşa bile koyabilirsin dışarıya bir sesi duyabilirsin. Sana çok iyi geleceğine emin olabilirsin. 3. Beslenmene çok dikkat etmen lazım. Özellikle bu sıkılma, daralma, bunalma anlarında sağlıklı beslenmek çok önemli. Ağır şeyler yemeyin. Çok yağlı şeyler yemekten kaçının. Havalar zaten sıcak artık. Daha çok sebze ağırlıklı beslenmeye çalışın. Çok yağlı, et, tatlı gibi şeylerden uzak durursanız işte o zaman bünyeniz rahatlayacak ve kendiniz daha hafif, daha mutlu, hareket kabiliyetiniz daha çok olduğunu hissedeceksiniz. Bu da size emin olun ki çok ama çok iyi gelecek ve bol bol su için, özellikle bu sıcak havalarda su içmek içinizi de dışınızı da ferahlatacak. Buna da emin olabilirsiniz. 4. Eğer mümkünse spor yapın. Spor yapmak hem dopamin salgılamanızı, adrenalin salgılamanıza yardımcı olacak. Bunlar da sizin mutluluk hormonunuzu arttırmanıza yarayacak olan çok önemli bir etken aslında. Hayatınızda bir şekilde sporu almaya çalışın. Kalktığında sabah evde şınav mı çekersin? İşte 10 tane mekik mi çekersin? Ya da eve bir barfix demir alıp barfix mi yaparsın? Bu bile spor. Eğer fırsatın varsa çık koş. Eğer fırsatın varsa çık yüz. Bunu tek başına bireysel yapabileceğin için de insanlara da ihtiyacın olmayacağı için kendini fiziksel anlamda da çok mutlu, huzurlu ve iyi bir şey yaptığını hissedeceğin için kendini daha mutlu hissedeceksin. Depresyona, bunalıma girdiğini hissettiğin anda hemen bir spora sarıl. Ne olduğu önemli değil. Takım sporları da olabilir, bireysel yapabileceğin, sağlığını arttırabilecek ya da kondisyonunu arttırabilecek çok basit sporlara da uğraşabilirsin. Konser, sinema gibi sanat faaliyetlerini, sergi gezmek gibi eğer mümkünatı varsa, yakınlarında varsa bu faaliyetleri birazcık arttırmaya çalış. Çünkü sinemaya gittiğin, insanların içine girdiğin zaman, film izlediğin zaman, tiyatroya gittiğin zaman, kitap okuduğun zaman içinde bulunduğun dünya bir anda değişecek. Çünkü sen o maceranın içinde kendini bulacaksın. Ve sorunlarından, sıkıntılarından kurtulmuş olacaksın bir şekilde. O zaman aralığında da olsa. Hatta fırsatın yoksa aç evinde bilgisayarını, evinde dizi izle, evinde film izle. O dünyaya girdiğin zaman kendi dünyadan biraz da olsa uzaklaşacaksın ve bu sana gerçekten çok ama çok iyi gelecek. Ve hobiler. Bunlar çok önemli şeyler. İnsanlar sadece hayata çalışmak, okula gitmek, ders çalışmak, iş yapmak, para kazanmak için gelmiyorlar. Hayatınızda bazı hobiler edinin kendinize. Bunlar el işleri olabilir. Bir şeyler boyayabilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Bir dil öğrenebilirsiniz, bir dil kursuna gidebilirsiniz. Bilgisayar oyunları oynayabilirsiniz en basitinden gibi. Kendinize küçük hobiler edinirseniz, mesela Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Satranç oynuyorlar online telefonlarından sıkıldıkları zaman. Çok acayip kafa dağıtan bir şey gerçekten. Elinizdeki cep telefonundaki oyunlar bile sosyalleşme açısından çok etkili olabilir. Ama bir hobinizin olması gerçekten size hayata tutunmak için yepyeni bir fırsat, yepyeni bir dal verecek. Arkadaşlar unutmayın. Hepimizin hayatında zaman zaman daraldığımız, sıkıldığımız anlar oluyor. Benim de hala oluyor. Bu anlarda yapmanız gereken şeylerin bazılarını kendi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Lütfen ama lütfen hayata sıkı tutunun. Çok şanslı olduğunuzu, çok özel olduğunuzu, milyarlarca kardeşinizin yanından sıyrılıp hayata geldiğinizi, ailenizin biricik evladı olduğunuzu unutmayın. Önünüzde çok güzel bir hayat var. Tadını çıkarın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bana Instagram'dan Kemalito'dan ve Erkek Kanalı hesabından sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.